Elif Sinem. Elif. Kapı sesi. Aa! Kapıyı açık bırakmış. Nereye gitti bu çocuk? Murat. Murat.
Ne oldu?
Elif nerede?
Gittiydi, bilmiyorum, haberim yok.
Ya Murat gitmiş de kapıyı açık bırakmış. Hadi içeri kedi falan girerse ya.
Allah Allah.
Murat arkandaki ne? Dev kedi yine gelmiş.
Zehra bu ne?
Senin peşinde.
Zehra bu ne? Gel gel gel.
<laughs> Senin peşinde yine gelmiş bak. Ay Murat camı tırmalıyor. İçeriye girememiş.
Zehra şuna bak.
Kapıyı ört. Koş kapıyı ört. Önden girer. Kapıyı ört. Kitle orayı. Kapat kapat kitle. O yine senin için geldi bence.
Zehra ben şuraya gidiyorum. Ben şuraya saklanacağım.
Girme girme gel dışarı çıkalım. Gel Bücür nerede?
Bücürü bilmiyorum.
Ay Murat içeri giriyor. Eyvah. Murat içeri giriyor. Git buradan pisi pisi. Git. Murat içeri giriyor.
Oh no!
<laughs> Seni arıyor bence yine. Kaç. Ya sen yine niye geldin ya? Murat gitme, niye kapıyı kapatıyorsun? Bak ya nereye gidiyor bu kedi? Ay küçük kediye gitti. O oyuncak oyuncak, dokunma sakın. Murat peşinde. Dur kedicik dur, senin derdin ne, dur. Aa! Kaç Murat kaç.
Tamam yapma bana. Bana bir şey yapma. Ya şunu al götür ya, at dışarıya ya.
Murat.
Ha, iyice yapıyor, iyice yapıyor. Seviyor bir tane iyice. İyice seviyor.
Bence seviyor bu sefer seni değil mi? Dikkat et yine de sen.
İyice, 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 iyice,
Murat aa o senden kaçıyor bu sefer de. Murat dikkat et bence. Seni odaya kilitliyor. Murat bu kedi çok akıllı, anahtarı çıkardı.
iyice,
Aa seni odaya kilitliyor. Ben de kilitliyor ama buradan kaçabiliriz, ne diyorsun? Abi şu an çok uysal.
iyice, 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 iyice.
Sev Murat sev, bak beni seviyor, seni de sever belki. Ay Murat. Murat kuyruğuna sakın, kuyruğuna dokununca sinirleniyor, tamam mı?
Tamam.
Orayda ne yapıyor? Gidiyor galiba. Murat gidiyor galiba.
Yok, orayı da kapalı.
Orayı da kilitledi. Eyvah burada kala kaldık, ne yapacağız? Anahtarı da almış. Murat emin ol hiç görünmüyorsun. Çıldırmaya başladı. Murat ne yaptın?
Kedi yapma.
Kuyruğuna mı dokundun? Aa, parçaladı. Murat elini yüzünü cırmalıyor. Kedicik bir sakin ol, bir sakin ol. Lütfen sakin olur musun? Lütfen rahat dur. Ne yapıyorsun sen? Ne istiyorsun? Murat şu köşede kedi maması var. Koş. Şu köşede köşede. Dur bakalım bir.
Kapıyı kilitlemiş.
Aa bu beni seviyor.
Kapıyı kilitlemiş. Açalım sen şimdi.
Kapıyı kilitledi. Anahtarı da ne yaptı? Yuttu mu? Neresine koydu bilmiyorum ki. Ama burada kilit yok.
Anahtar ha.
Buradan kaçabiliriz.
Şu anahtar.
Murat.
Yuttu anahtarı.
Ne on? İnanmıyorum. Gerçekten mi?
Koynuna attı anahtarı, koynuna.
Murat. Burada mamalar var. Şu mamaları al da versene. Belki kandırabilirsin. Dur kedicik dur.
Al.
Sakin ol kedicik.
Sana en sevdiğim mamayı getirdim bak.
Sakin ol.
Sana en sevdiğim mamayı getirdim, al ya, afiyetle.
Murat ver mamayı ver bak. Bak.
<laughs>
Yine fırlattı attı ya. Murat olmaz, oralara saklanma. Ay o peluşu çok sever. Murat kötü yaptın onu sen, olmadı o. Bak gördün mü? <laughs> Parçalıyor yine seni. <laughs> Eyvah! Parçaladı. Dur ben kediyi oyalayacağım Murat, sen bahçeye kaçacaksın tamam mı? Kalk oradan. Kedicik pisi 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 pisi. Dur, kuyruğundan mı tutsam acaba? Dur kuyruğundan ben tutayım, bu sefer bana saldıracak ya. Kedicik gel bakayım. Kedicik, aa kedicik düştü. Murat kaç kaç kaç, aç kapıyı kaç. Kedicik düştü, kaç. Kaç geliyor. Murat geliyor, kaç. Geliyor geliyor, kurtuldu. Ay sığamadı buraya Murat, sıkıştı kaldı. Aa kurtuldu. Murat resmen kapıdan geçebildi, bakar mısın? Kaç geliyor. Bakar mısın kapıdan nasıl çıktı kocaman haliyle bu.
Zehra bundan nasıl kurtulacağız? Peşinden bırakmıyor.
Kaç Murat kaç. Ay köpek geliyor. Kedi köpekten çok korkar. Murat köpekten korktu, sana doğru geliyor. <laughs> Yine parçaladı. Ya sen niye sevmeye çalışıyorsun? Olmuyor işte. Seni sevmiyor bu kedi. Ya Elif nerede? Belki Elif'i sever, Elif ikna edebilir bu dev kediyi ya. Şuna bak, bana doğru geliyor. Ay korkuyorum ben. Tırnakları da kocaman. Ay aa. Murat beni seviyor, bakar mısın? Ay beni sevdi bu kedi. Söyleyeyim mi sana zarar vermesin? Hayır. <laughs> Taş atma sakın. Kedicik bana bak, pisi pisi. Bak cici kedi, güzel kedi, gözleri maviş kedi. Gözlerin yeşil mi mavi mi belli değil. Neyse. Bak kedicik sen çok güzelsin, cicisin, şapkan da güzel olmuş. Sonra bak buraların da çok güzel olmuş, düğmelerin falan. Tırnakları birazcık kocaman ama yapacak bir şey yok. Kuyruğun da çok güzelmiş. Ay kuyruğuna dokundum. Geliyor Murat kaç, o sana taş atacak galiba. Murat geliyor kedicik. Geliyor geliyor, kaç kaç. Kuyruğuna dokundum ama sana sinirlendi. Kedicik kuyruğuna ben dokundum, seni kovalıyor. Bu beni seviyor, sana sinir oluyor, bakar mısın? Tamam kedicik, sakin ol kedicik. Murat bir çare bulmamız lazım. Bu herhalde buradaki bir villanın komşusunun kedisi mi nesi bilmiyorum ben. Murat ne yapıyorsun telefonla?
Ben bunu belediyeyi arıyorum. Belediye resmini çektim belediye. Alsın götür şunu ya her gün her gün ya.
Murat evcil hayvan bu, nasıl götürsün belediye, saçmalama.
Ben bilmem. Vallahi ben çok korkuyorum bundan.
Baksana evcil, çok güzel süslemişler.
Alo. Belediye abi hemen gelin de götürün.
Ya kedicik, kedicik bak bu seni şikayet etti.
Burada bir kedi var ya. Tamam yiyeceğimiş bu kedi yiyecek.
Murat seni seviyor, kapat kapat, seni seviyor, kapat kapat.
Beni seviyormuş bak yiyeceğimiş, kapattım. Kapattım, telefonumu aldı.
Tamam telefonunu aldı. Tamam. <laughs> Kaç Murat kaç. Gördün mü bak yanına bırakmadı. Tamam şimdi ne yapacağım biliyor musun? Sen şu ağacın arkasına saklan, ben buradan götüreceğim onu, tamam mı? Pisi pisi gel buraya, pisi pisi. Buraya gel. Murat telefonunu <laughs> aldı. Murat telefonunu aldı, o seni şikayet edecek galiba. Saklan, sakın çıkma oradan. Nereye arıyorsun acaba miyav miyav? Sen ver onu bana. Aa, bana da kızdı.
Tamam tamam ben arayayım, getir. Senin yerine ben arayayım, tamam. Senin yerine ben arayayım, onu götürsünler, getir.
Atayım.
Tamam ver bana, versen. Tamam hadi gel. Ne yapalım biliyor musun? Gel ben seni çok güzel bir yere götüreceğim, gel. Sen...
Anne.
Aa, bu kedi konuşmaya başladı. Murat çıkma sakın oradan. Hadi gidiyoruz, gel bak.
Murat.
Murat diyor. Kedi konuşmaya başladı. Murat diyor. Kedi düştü. Murat, kedi bayıldı. Murat demeye başladı. Konuşuyor bu kedi.
Kurtuldum ya.
Kaldır kaldır koş. Telefon elinde Murat, yardım et. Ay kedicik. Kedicik iyi misin? Aa Murat telefon alıp kaçıyorsun. Aşk olsun Murat ya. Dur. Aa, iyi galiba. Ayağa kalktı bak, gayet iyi görünüyor. Kedicik gel seni götür. Aa senin için orada yuva var. Gel seni o yuvaya götüreyim gel. Gel gel.
Giremedim ben oraya.
Bu kedi konuşuyor, bir dakika ya. Murat bu kedi konuşuyor. Gel buraya. Elif Sinem bu.
Aa Elif Sinem mi bu?
Hangisi bu komşuya gitmişti? Arkadaşına gitmişti. Elif numara yapma. Murat Murat diyor.
Evet ya, bu kesin Elif Sinem ya.
Elif. Elif biz bunu düşürürsek öyle anlarız anca olduğunu. Hadi bakalım gel. Gel bakayım buraya, kaçma sakın. Kovala Murat. O seni parçalıyor. <laughs>
Tamam güneş izliyor, güneş izliyor. Elif Sinem Ne ya?
Tırnakları kocamanı seni cırmalıyor. Eyvah Murat, Elif mi değil mi ben çözemedim ya. Neyse hadi bunu içeriye götürelim. Gel bakalım kedicik, sana mama vereceğiz gel. Eğer o mamayı yemezse Elif'tir Murat, tamam mı? Gel bakalım kedicik, içeriye götürelim. Murat. Dur Murat, kovalıyor yine seni ya. Murat sen içeri koş, o da arkandan gelsin çabuk. Koş aç kapıyı. Geliyor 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 geliyor, içeriye giriyor, harika süper. Girsin içeri. Tamam süper, kapıyı kapatıyoruz, odaya kilitliyoruz, seninle bir test yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi. Kedicik kedicik. Ay, şimdi ne yapacağız biliyor musun Murat?
Tamam.
Nesquik ve kedi mamasını koyacağız. Hangisini yerse oradan anlayacağız.
Tamam dur kapıyı açayım mı?
Hadi bekleyelim bakalım. Kilit kilit. Aa kurtardın mı? Nasıl kurtardın?
Yere düştü o anda üstünden aldım hemen.
Bak ya bak, aç bakalım. Murat sen Nesquik getir, ben de mamayı vereceğim. Şurada bir tane küçük mama vardı. Buraya fırlatıp atmıştı. Bakalım hangisini tercih edecek. Kedicik al sana mama. Çok güzel bak mama. Hadi Murat çabuk çabuk, mamayı yiyor bu galiba, gerçek kedi bu. Bakar mısın, açmaya çalışıyor. Aa bıraktı. Murat açamadı, şimdi de cırmalıyor, bakar mısın tırnaklarıyla.
Al al tamam al şunu ye.
Dur bakayım, şunu ver. Ver bakayım. Bu Nesquik değil mi? Kahvaltı gevreği yani. Murat galiba kahvaltı gevreğini seçti.
Doğru seçmedi.
Mamayı açamadı ama mama için de çok uğraştı.
Vallahi içeri bulanıyor bak.
Ne oluyor ya? Ay kedi kusacak galiba.
Gerçek kedi ya bu, gerçek kedi.
Bu gerçek kedi. O zaman ne yapıyorsun?
Evet. Evet.
Kaç Murat. Olabildiğince kaç kaç kaç. Eyvah kapıyı kilitledi. Elif. Çok harikaydı.
Murat, Murat. Elif Sinem olmadan abur cubur kaçamağı yapacağız. Hadi bir tane film aç da izleyelim. Bu ne ya?
Elif Sinem açmış. Noel Baba da kapatamadım. Film açamadım ben de uğraşıyorum.
Nereden çıktı bu Noel Baba yine?
Bilmiyorum ki yılbaşı Noel Baba mı gelecek acaba?
Neyse sen çaktırma, şunlardan al bakalım. Hadi güzel bir film aç da izleyelim.
Anne anne. Noel Baba geliyormuş, daha yeni beni aradı.
Anneciğim öyle bir şey yok yok yok. Bak geçen seneki videolarını da açmışsın Noel Baba var diye.
Ay Öyküsü çok özledim ben.
Öyküş'ü çok mu özledin? Öyküş de senin gibi Noel Baba'yı bekliyor mu acaba Elif'ciğim?
Açacağım.
Neyse dur açma onu da. Elif Sinemciğim bizim Elif anlatmamız lazım. Noel Baba diye bir şey yok.
Evet.
Murat bakar mısın? Açtı ya. Kızım bunlar montaj montaj, böyle bir şey yok.
Hayır.
Kapat bakayım şunu sen. Murat anlatmamız lazım Elif Sinem'e Noel Baba diye bir şeyin olmadığını.
Elif Sinem Noel Baba diye bir şey yok kızım.
Anneciğim yok yok.
Yok gerçekten.
Sen nerede konuştuğunda çağırdığında geliyor anlamadım ki ben. Murat Elif Sinem çağırdım diyorsa kesin bu işin içinden bir şey çıkacak yani.
Ya vallahi ben çok korktum ya yine ya.
Aa geldi kapıya.
Allah Allah kim ya?
Murat koş bakayım gerçekten geldi mi?
Dur hadi başkasıdır kesin ya.
Ya yabancıdır belki de ya da komşu falandır.
Noel Baba geldi.
Bakalım.
Aa Noel Baba gelmiş.
Çekilin bakayım.
Gel.
Ho ho ho! Elif Sinem ben geldim.
Kapat kapıyı kapat ya. Nereden çıktı bu Noel Baba? Öyle bir şey yok dedim ben.
Vallahi bilmiyorum ki ya.
Girsin içeri.
Kızım ne işi var gelip de ne yapacak elin adamın eve alıyorsun sen? Elif.
Ne gidiyorsun anne? Küstü gitti.
Ya nereye gitti? Öyle bir şey yok diyorum Elif Sinem. Murat o neydi öyle ya?
Vallahi ben bilmiyorum. Nereden geldi?
Sen ne yap biliyor musun Murat? Sen yukarıya çık tamam mı? Elif Sinem'e sürpriz bir hediye almıştım.
Tamam.
Sen git onu getir.
Tamam.
Noel Baba değil ki senin baban getiriyor hediyeyi diyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Elif, anneciğim. Ay şuna bak. Öyküş'ün videolarını izliyor. Özledin mi Öyküş'ü?
Evet, kedisini de özledim. Köpek de var onların. Köpeği de var onların.
Evet anneciğim ben de özledim. Bakar mısın? Büyümüştür de şimdi geçen yıla göre biliyor musun?
Bu kadar.
Neyse Gamze ablamla konuşur gideriz yanına. Bu yıl da görüşürüz onlarla yılbaşından önce. Yine o yılbaşı sürpriz yumurtasından alalım mı Öyküş'e?
Evet. Evet.
Alalım anneciğim. Ya baban sana sürpriz yapacaktı. Nerede kaldı acaba ya? Murat! Nerede kaldı Murat?
Yakaladım Noel Baba'yı. Üstüne atladım yalnız.
Murat! İnanmıyorum sana.
Noel Baba iyice yavaş yürü ya.
Elif Sinem Noel Baba geldi.
Gördün mü, yakaladım Noel Baba'yı.
Ya nereden geldi bu?
Yukarıda baktım bizim balkondan içeriye girmeye çalışıyordu. Hemen yakaladım, üstüne atladım. Bindim üstüne.
Murat üstüne niye atladın Noel Baban? Elif dur sarılma.
Çekil. Yürüyeyim şöyle.
Bakar mısın baban omzuna çıkmış.
Düşüreceğim beni lan ben düşüreceğim. Lan düşüreceğim beni.
<laughs> Murat. Ya dur anneciğim.
Düşüreceğim beni.
Ya sen yaşlı başlı adamın sırtında ne işin var?
Ya beni aldı sırtına, indirmiyor aşağı.
İnsene.
İn aşağı ya.
Elif Sinem.
Bindim ben Bineceğim.
İn.
Ama çok ayıp, yaşlı başlı insan saygılı olmalıyız. Omzuna çıkmak nedir?
Baba in.
Ya baksana beni aşağı atmaya çalışıyor ya. Dur Noel Baba dur.
O zaman seni indirecek kesin, Elif'i bindirecek, seni indirecek.
Sakalını çektim şöyle.
Bir dakika bir dakika, bir şey soracağım. Noel Baba geldi tamam da. Yalnız bu Noel Baba'nın hediyeleri nerede anneciğim? Hani hediye getirmemiş.
Zor.
Torbası var mıydı yukarıda?
Vardı vardı atla böyle arabayla vardı. Araba gitti atla beraber. Bunu sadece yakaladım getirdim aşağıya.
Ya şuna bak.
Tamam.
Tontonmuş şu da çok güzelmiş.
Hediyeler neredeymiş sorala, hediyeler neredeymiş?
Yanakları pembiş pembiş.
Ben bineceğim.
Elif Sinem ama ya baksana sakalları bıyıkları bembeyaz.
Hediyeler neredeymiş sorala.
Dedi anneciğim omzuna çıkılır mı? Murat insene.
Ya beni atmaya çalışıyor.
Murat seni indirecek omzundan.
Neden?
Murat in artık ya. Elif Sinem.
Düşeceğim Elif, Elif düşeceğim.
Anneciğim.
Uzaktayım.
Dur hadi in, hadi in. Elif Sinem binecekmiş. Allah'ım ya Rabbim, nereden çıktı bu Noel Baba?
Gel baba beni gezdir öyle.
Ya yaşlı başlı adam ne yapıyorsunuz?
Zehra, Zehra belim ağrıyor ya, beni omuzundan attı aşağı ya.
Ne oldu?
Şunu hadi ya.
Ya atar tabii ki de, koskoca adamsın, seni nasıl taşısın? Bak ya şimdi de Elif Sinem binmiş omzuna.
Allah Allah, hepsine binmiş ya.
Ya ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına, şuna bak. Noel Baba'nın omzuna çıkmış. Elif anneciğim.
Ya adam iki büklüm kaldı, baksana şu küçücük kaldı adam ya.
Bence de iki büklüm kaldı Elifciğim, insene sırtından yaşlı başlı adam Noel Baba diye. Sen hem çağırıyorsun hem de eziyet ediyorsun.
Anne ne güzel gezdir. Ay beni düşürecek.
Murat baya baya oyun oynuyor Elif Sinem'le.
Elif dur Elif, Elif, Elif düşürmez.
Elif dur, dikkat et düşeceksin. Elif. Ay Murat.
Düşürecek beni.
Ya Elif Sinem bence o seninle oyun oynuyor galiba. Düşürüyormuş gibi yapıyor. Noel Baba indirir misin Elif Sinem'i omzundan ya?
Galiba. Galiba o beni kaçırıyor.
Yok annemle kaçırması ya. Murat, Noel Baba beni kaçırıyor diye gittiler, bakar mısın?
Ya Bücür de geldi bana bir şeyler söylüyor, anlayamıyorum ya.
Ne diyor Bücür? Bücür ne oldu?
Bücür bu Noel Baba'yı göndererek falan filan diyor evden diyor.
Kıskandın mı sen? Elif'le vakit geçirmek istiyor çünkü. Şu Noel Baba'yı gönderelim. Ah Elif. Elif yok.
Kayboldu, Elif aldı kaçırdı ya.
Ya gerçekten kaçırdı ama Murat.
Evet.
Elif. Elif neredesin? Elif. Ay asansöre binmişler Murat. Getir Noel Baba, ben Elif Sinem'i kaçırdı zannettim.
Ya gitsin artık şey. Noel Baba gitsin evine, gönderelim ya.
Ya tamam Elif, yeter bu kadar macera. Ne istiyorsan versin de getirsin de götürsün de gitsin artık. Hediyemi getirdi. Bunun arabası nerede Murat?
Arabası balkonda duruyor, alsın götürsün artık yeter ya.
Elif hadi gönder Noel Baba'ya gitsin anneciğim. Ne yapacak, bizimle mi yaşayacak bu? Elif anneciğim yılbaşı gelmiş, ona inanan çocuklara gitsin. Noel Baba diye bir şey yok. Ay bu da neymiş böyle, bakar mısın? Elif ne oldu? Aa Murat bunların ikisi de koltuğa oturdular böyle. Ya Noel Baba sen böyle rahat edebiliyor musun?
Aa nasıl yaptın?
Çok rahatım, gayet iyiyim. Elif bu böyle olmayacak annem, biz onu gönderelim. Bir yerine bir şey olacak, biz uğraşacağız. Ah yine Elif'i kaçırıyor Murat. Ya Noel Baba Elif aldı gidiyor.